Master Nazlı senin için üretmeye, araştırmaya devam ediyor. Instagram hesabımda takip edebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Y K S Master Nazlı. Orada da yine e, kelime bilgisi anlamında daha evvelden hazırlamış olduğum notlar var. E, bunlar video formatında değildi. Kağıt üzerinde yazdığım, hazırladığım notlardı. Aslında bir senedir böyle e, ufaktan bir çalışmam vardı. Kelime bilgisi anlamında orayı da takip edebilirsiniz. Şimdi size bir konu hakkında yine bilgi vereceğim. Güzel bir bilgi vereceğim. İyi dinleyin. Arkadaşlar, bir kelime sonuna makmek ekini alamıyorsa bu kelimeye isim dedik mi? Evet. Peki isme nasıl sorusu sorulduğunda yanıt aldığım sözcüğe de niteleme sıfatı demiştim. Hatırlıyor musun? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim nitelenmiştir dediğimde o ismin niteleme sıfatı alması gerekiyor. Niteleme sıfatını bulmak için de isme nasıl sorusunu soruyoruz. Tamam. Mavi renk. Renk isim. Nasıl renk? Mavi renk. Niteleme sıfatı mı? Evet. Çalışkan çocuk. Çocuk isim. Nasıl çocuk? Çalışkan çocuk. Niteleme sıfatı mı? Evet. Arkadaşlar, niteleme sıfatlarında yanındaki isim düştüğünde, yanındaki isim düştüğünde, hatta şuradaki sıfatlarda, şunlar da çekim eki aldıklarında almayabilir, alabilir, almayabilir, şart değil. Bunun adına da biz adlaşmış sıfat diyorduk. Mesela mavi renk niteleme sıfatı, tamam. Şöyle dersek, ben maviyi severim. Bunun adına biz adlaşmış sıfat diyoruz. Yanındaki isim düştü, yanındaki isim düştü ve mavi kelimesi ne yaptı arkadaşlar? Çekim eki aldı. Çekim ekleri neydi? İçti kek. İçti kek. İyelik eki. Çoğul eki. Tamlama, tamlayan ve tamlanan eki. İlgi zamiri ki, seninki benimki. İsmin hal ekleri. Kip, fiile geliyor. Ek eylem ve diğer kişi eki. İçti kek. Ben maviyi severim. Neyi severim? Maviyi. Neyi, kimi sorusunu sorduğunda yanıt aldığın ek ismin i hali.
Yani belirtme, belirtme eki, belirtme hal eki. Çekim eki mi? Evet, çekim eki. O zaman burada, burada arkadaşlar sıfat, sıfat tamlamasındaki isim düştü ve ne yaptık? Sıfatı çekim eki getirdik. Bunun adına ne diyecekmişsin? Bunun adına adlaşmış sıfat diyeceksin. Adlaşmış sıfat niteleme sıfatlarında olur ve sayı sıfatlarında olur. Sakın unutma. Tamam mı? Mesela on ikinci sınıflar. on ikinci sınıflar dediğinde sıra sayı sıfatıdır. on ikiler pikniğe gitti dersen adlaşmış sıfattır. Ben çalışkan öğrencileri severim. Çalışkan öğrenci. Nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci. Çalışkanları dersen çalışkanları belirleyelim. E çalışkan öğrencileri demedin, çalışkanları dedin. Ne yaptın? Sıfat tamlamasındaki ismi düşürdün ve sıfata çekim eki getirdin. Çalışkanlar, lar çoğul eki. I da nedir? Belirtme, belirtme, hal ekidir. Belirtme eki. Şimdi ben sana bir de ne söyleyeceğim biliyor musun? Arkadaşlar, bu bahsettiğim olayı sizin sorunun öncülünde verir. Der ki, der ki bir sıfat tamlamasında isim düşer, isim düşer, sıfata çekim eki getirilerek adlaşmış sıfat oluşturulur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfata çekim eki getirilerek oluşturulmuş bir sıfat tamlaması vardır der. Aa, e, normalde sıfatlar çekim eki aldıklarında adlaşmış sıfat oluyorlardı. Öyle değil mi? Bu sefer diyor ki sana bir sıfat çekim eki alacak ama sıfat tamlaması olmaya devam edecek diyor. Nasıl bir şey olacak ya? Şurayı siliyorum, şurayı siliyorum. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Canım ülkem. Canım ülkem. Arkadaşlar ülke isim, ülke isim. Canım ülkem dediğinde burası sıfat mı? Evet. Peki buradaki ım eki, iyelik eki değil mi? Normalde sıfatlar çekim eki aldıklarında adlaşmış sıfat oluyorlardı. Yani şurası düşüyordu. Burası işte istisnai bir durum arkadaşlar. Sıfatlar çekim eki aldıklarında, çekim eki aldıklarında normalde adlaşmış sıfat oluyorlardı. Çekim eki alıp sıfat tamlaması şeklinde olan, bak bu örnek var mesela. Ya da güzelim bina ne hale gelmiş. Bak.
Güzelim bina ne hale gelmiş? E, güzel kelimesi isim, yani sıfat. Nasıl bina? Güzel bina. Bu sefer ne yaptım bu sıfata? Im ekini geldi, getirdim. Yani çekim eki getirdim. Çekim eki alıp sıfat tamlaması şeklinde olan iki tane önemli örnek verdim. Bir soruda karşıma çıkmıştı. Senin de bilmeni istedim. Olur mu? Evet, o zaman beğeniyoruz, takipte kalıyoruz.